Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben 1545 arkadaşlar. Bugün siz bağlantı kesildi. Dur dur dur. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ama kimle oynuyorum? Kimle oynuyorum? Asya ile Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Gerçekten inanamayacaksınız. Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars. Bu şaka mı? Bu şaka mı kardeşim? Gerçekten şaka mı bu? Yemin ederim bağlantım kesildi. Oyundan atıldım. Şu an bağlantı yani internette bayağı açtım, devam ediyoruz. İlk gün. Ben bu arada Brawl Stars silmişim. Bana El Primo falan almıştım ya. Allah belamı vermesin. Tekrar sildim ve tekrar yükledim. Tekrar yükledim. Hehehe. Evet, maçı başlattı şu an. Bu arada bu videoyu izlemesini de tercih ederim bu arada. Her şey en baştan başladı. Koş ya, yine internetim zayıflıyor ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yeni karakterimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet. El Primo. Dur. Hemen savaşçılardan. Gerçekten inanamıyorum lan. Asya Brawl Stars birazcık insana garip geliyor da. Neyse neyse neyse. Sorun olmaz. Seçtik. Evet. Hazırım dedik ve maç başlasın tekrardan. Oğlum çok eğlenceli. Çok çok. Hayatımda ilk kez Brawl Stars'ta eğleniyorum. O kadar yani. O kadar. Evet, maç başladı. Ulan gözlerime inanamıyorum. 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 Ve evet, başladık. Ya Allah, bismillah. Kardeşim de burada, kardeşim de burada, kardeşim de burada. Koş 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 koş. Sandıklar topla, sandıklar topla, sandıklar topla, sandıklar topla. Koş koş koş. Biri senin, biri benim, biri senin, biri benim.
Ne oldu aşkım? Bana 20 abone gelir misin? Bak bak bak.
Ya bana kalp sizi. El Primo, El Primo, El Primo. Hayır ya. İnternetim zayıf. Vallahi internetim zayıf. İnternetim zayıf olmasa var ya ben onları yapsam biliyorum bu arada. Ve Asya öldü. Neyse, olur böyle aksaklıklar, aksaklıklar. Üç mesaj.
Ücretsiz, ücretsiz. Tamam, El Primo, El Primo'yu alıyoruz, haberimiz olmasın, evet. Alamadık.
El Primo!
El Primo benim en sevdiğim ya. Benim El Primo ya. <laughs> Tamam kardeşim, anladık. Evet. Müksün aynen. Tamam, çık buradan bir. Çık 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 çık. Hazırım dedik. Yani maça başlayabiliriz. Şimdi dur bir dakika. Oğlum karakterlere bak lan. Hadi. Yavaş yavaş koş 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 koş. İkili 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 ikili. İkili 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 ikili. Koş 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 koş. Ölüyorum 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 ölüyorum. Ölüyorum, koş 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 koş. Ölüyorum, gerçekten ölüyorum, gerçekten ölüyorum, gerçekten ölüyorum. Oğlum sen şimdi gel lan buraya. Senin var ya, gel. Gel. Ay yardım et, ay yardım et, ay yardım et, ay yardım et. Al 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 al. Evet, aldı şu an. Çok iyi gidiyoruz, çok iyi gidiyoruz. İnternetim zayıfladı. Hayır, no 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 no. Şuraya koş, şuraya koş, şuraya koş, şuraya koş, koş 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 koş. Oğlum çok zevkli lan. Ay saldırıyor, ay saldırıyor, ay saldırıyor. Oradakilere ay saldırıyor. Bizim de bir acilen el atmamız gerek de abi gitmiyor ki, internet çok zayıf. Gerçekten çok zayıf. Ayıyı çağırdım, ayıyı çağırdım. Saldır aslanım. Teke tek hesaplaşma. El Primo gel buraya. Saldır, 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 saldır. Ölmek istemiyorum, kazandık. Kazandık lan. İşte takım çalışması. Gerçekten çok mutlu oldum. Gerçekten çok iyi mutlu oldum. Bir dakika. Ve ilk etkinliğimizi de attık. Dur bir dakika. Tamam. Dur şimdi hemen bir yorum yazalım. Evet, yorumumuzu attık.
Bir geldi. Hazırım dedik ve maçı başlıyoruz dedim. Maç başlasın. Ender. At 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 at. Ve iki tane daha geldi, eyvallah. Bunu da sonra. Tamam, attık şu an. İyi oyundu. Eyvallah. Eyvallah. Bir oyun daha yazdım şu an. Tekrar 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 tekrar. Hem o oyunda olmazken ben giderim birazcık falan kazanırım.
I bring you the gift of
Oğlum karakterlere bak. Karakterlere bak. Karakterlere. Terlere terlere terlere. Sadece benim internetim zayıf olduğu için pek iyi oynayamıyorum. O bakımdan kusura bakma lütfen. Dur, dur, koş koş koş. Tamam, seni takip ediyorum. Tamam, seni takip ediyorum. Seni takip ediyorum. Olamaz, vuruyor şerefsizler. Kaç, hayır. <gasps> Son anda söyledim. Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Kaç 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 kaç, ölüyorum. Hayır. Gözümün önünde. Olmamalıydım. Of of, saldırıya bak. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyi gidiyorsun. Müksün. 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 Gerçekten çok müksün. Müksün, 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 müksün. Evet, evet. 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 Uy uy, geldi. Geldi. Saldır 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 saldır. Saldır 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 saldır. Eyvallah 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 eyvallah. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Çok iyisin, gerçekten çok iyisin. Evet, son kişi, son kişi, son kişi, son kişi, son kişi, son kişi. Ay orada, ayıya yardım, ayıya yardım, ayıya yardım. Ay daha, bir ay daha, bir ay daha, bir ay daha ve kazandık be. Yes be. Yes. Çok iyiyiz. Gerçekten çok iyiyiz. Müküz, mük, mük, mük. Müküz. Tekrar oynaya bastım. Evet. Evet. Kaç kupa kazandım? Tamamı yine 39 kupa. 500 altın. Eyvallah. Şimdi bunları falan aldık. Evet. Yeni savaş falan.
They say she's too wrapped up in herself.
Aynen, hazırım dedik ve şu an maçı tekrar başlattık. Evet adamı ve şarjım bitti. Bir dakika, hemen şarj takıp geliyorum. Tekrardan şarjı takıp geldim ve kutulara saldıralım. Saldıralım. Evet. Vur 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 vur. Vur adamı, vur adamı, vur adamı, vur. Evet, birincisini ben attım. Ama attım, şunun yanına gidiyorum ben. Koş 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 koş. Koş koş. Ya bana kaç kere attı, inanamıyorum. Çok mutluyum. İnsanların azalmasını bekleyen bence bir sonra sağlarım yani. Bence en mantıklısı bu. Şurada hatta biraz insan varmış. Oraya bir bomba atalım, bomba atalım, bomba atalım, bomba atalım.
Vur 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 vur. Allah belanı, Aysı var. Aysı var. Aysı var. 13 canım var. Hayır. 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 Aysı öldü, tamam, Aysı öldü. Of. Son kişi, son kişi, son kişi. Son iki kişi daha doğrusu. Bence iki kişi daha mantıklı. Orada. Saldır ve kazanıyoruz son bir kişi. Son bir kişi El Primo. El Primo. 3 kişiyiz, gel. Gel El Primo. Gel El Primo. Basitsin El Primo. Ha, o kadar basit oldu. Basit, basit. Ve 9 kupa daha. Mük. Çok iyi gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Tamam dedik. Mesela dedik. Mesela. Hazırım dedik. Evet. 30 kupa. Hadi başlayabiliriz. Oğlum bu karakterlere bak, çok güzel lan. Neyse arkadaşlar, ben kaydı burada kapatıyorum. Bir iş turu atıp geleceğim. Sonra görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.